Merhaba, kitap okumayı sevenler burada mı? Peki sesini ölümsüz kılmak isteyenler burada mı? Çok güzel. O halde size güzel bir haberim var. Bunu nasıl gerçekleştirebilirsiniz? Bunu körlere kitap okuyarak gerçekleştirebilirsiniz. Naçizane benim böyle bir deneyimim oldu ve deneyimlerimi ne hissettinse o nokta com'da yazdım. Aşağıda linki bulunacak. Eğer arzu ederseniz oradan okuyabilirsiniz. Eminim size güzel rehberlik edecektir. Eğer körlere kitap okursanız, bu yolda edindiğiniz değerli deneyimleri, tecrübeleri, duyguları, düşünceleri, varsa sisteme dair eleştirilerinizi, önerilerinizi ne hissettinse o nokta com'daki ilgili yazının altına eğer bırakırsanız belki bir gün yetkililer bunları okuyacaktır. Böylelikle körler için kitap okuma sürecinde daha da iyi iyilikler olabilecektir. Umarım sadece gözlerimizde değil, gönül gözümüzde de, bedenimizde de, sesimizde de çok güzel faydalı eserler geride bırakabiliriz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.